Merhabalar sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. Bu haftanın astrolojik yorumunu sizlerle birlikte yapacağız. Bu hafta ve tabii ki ay sonuna kadar süregelen durumları inceleyeceğiz. Tabii ki biraz gecikme oldu. Sizlerin affına sığınıyorum. Kendi yorgunluklarım ve yoğunluklarım sebebiyle. Şimdi Oğlak Burcu için baktığımızda öncelikle Mars'ın Aslan'a geçtiği bir hafta ve daha devam edecek. Sadece 1 derece 2 derece ilerledi. Onun dışında Güneş İkizlere geçti. Öncelikle Güneş'ten başlamak istiyorum. Güneş'in İkizlere geçmesiyle sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar 6. eviniz artık aydınlanıyor. Evet, Güneş nasıl normal hayatımızda pencereyi açtığımızda, perdeleri açtığımızda aydınlatıyorsa girdiği evi de aynen o şekilde aydınlatıyor. Öncelikle sağlık alanında, iş alanında, iş ortamında, iş arkadaşlarınız anlamında size destek sağlayacaktır. Tabiri caizse orayı aydınlatacaktır. İş alanında daha şanslı bir dönem, daha aydınlık bir dönem sizleri bekliyor. Oğlak ve yükselen oğlaklar için iş çok önemli. Ben de bir kuzey ay düğümü oğlak olarak oğlakları çok iyi anlıyorum ve gerçekten çok büyük empati kuruyorum. Gerçekten oğlak yorumlarını yaparken ayrı bir mutlu oluyorum diyebilirim. Şimdi iş ortamı, iş ahlakı sizler için çok önemli. Güneş orada. Dikkatiniz daha çok buralara yönleniyor. Bunun dışında sağlığıyla ilgilenen, sağlık sorunları yaşayan oğlaklar varsa güneşin buraya geçişiyle yine bir şifa enerjisi, bir aydınlanma enerjisi olacağını düşünüyorum. Çünkü güneş yani girdiği evi aslında odak noktası hale getirir. Orayı daha çok aydınlatır. Ve aynı zamanda günlük rutininiz hareketlenebilir. Sağlığınızla daha çok ilgilenebilirsiniz. Diyetiniz, sporunuz, hangi saatte ne yiyeceksiniz, nasıl besleneceksiniz? Bunlarla ilgili araştırmalar yapıp bu konularda kendinizi daha disiplinize edebilirsiniz. Açıkçası sizin 6. evinizde ikizler yönettiği için tabii ki burada bir hava enerjisi hakim. Yani şimdi biz burçları değerlendirirken genel kişisel özelliklerinden bahsediyoruz ama örneğin 6. evi ikizler yönettiği için şunu diyemeyiz. Oğlak bir oğlak genelde evet ciddiyetiyle, disipliniyle bilinir ama normal hayatta aslında bir o kadar entelektüel ve esprililerdir genel olarak oğlak ve yükselen oğlaklar. Çünkü burayı ikizler ve hava burcu, hava grubu yönetiyor. Dolayısıyla bu hareketlilik, günlük hayatınızdaki bu koşturmaca biraz daha hızlanabilir. Kendinizi biraz fazla tempoda bulabilirsiniz. Tabii ki kendinizi çok da yormamanızı tavsiye ediyorum.
Bunun dışında işle ilgili haber bekleyenler, bir iş başvurusunda bulunup sonuç bekleyenler veya bir yöneticisiniz, bir iş alacaksınız. Bununla ilgili bir değerlendirme bekleyenler veya evcil hayvanınızla ilgili bir gündem olabilir. 6. ev orayı da yönetiyor. Belki çalışmayan bir oğlaksınız şu anda ya da bir ev hanımı olabilirsiniz. 6. ev bu durumda da evcil hayvanlar, gündelik hayat bunları ilgilendiriyor. Yani 6. ev biraz daha koşturmaca, sabah kalktığımızdan akşam yatana değin yaptığımız tüm şeyleri anlatıyor. Bu durumda da tabii ki yine az önce dediğim gibi kişisel bakımınız, rutinleriniz, bu konular biraz odağınızda olacaktır. Evet, Mars'ın Aslan'a geçişiyle ilgili biraz konuşalım. Tabii ki devam edecek bir pozisyon. Evet, ilerletelim haritayı. Hatta tam olarak bugüne gelelim. Bakın 25 Mayıs 2023. Mars'ın Aslan'daki pozisyonuna baktığımızda 8. Evinizde ilerliyor. Evet, 8. evde Mars'ın ilerlemesi. Öncelikle nasıl yorumlayalım burayı? Şimdi 8. ev Akrep Burcu'nun doğal evi. Mars da Akrep'in doğal yöneticisi. Bir kere Mars'ın 8'deki enerjisi açıkçası sizin birazcık böyle Marsiyen ve Plütonik özelliklerinizi artıracaktır. Ne demektir bu? Gizemli, okült konular, çekicilik, bunlarla ilgili enerjiniz yükselecektir. Cinsel hayatınız hareketlenebilir. Bunu da söylemek istiyorum. Çünkü Mars orada cinsel çekicilik de verir. Transit Mars. Ama bunun dışında şöyle bir konum da var ki 8. ev ameliyatları da anlatır. Özellikle ameliyat diyoruz. Bakın hastalıklar 6. evdir. 8. ev biraz daha ameliyat gündemleridir. Şimdi transit Mars'ın 8'de ilerlemesi belki ameliyatla ilgili gündemleriniz olabilir. Bu konuda da sağlığınıza dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Kontrollerinizi aksatmayın veya küçük bir sağlık probleminiz varsa bu dönem lütfen büyütün ve gidin. Yani büyütün derken kafada kurmayın ama kontrollerinizi yaptırın. Evet, çok pardon. Bunun dışında Plüto Retrosu ikinci evinizde ilerliyor. Bundan bahsetmiştik zaten. İkinci ev parasal konularla ilgili bir süredir mücadele alanınız vardı. Retro hareketle birlikte eğer borçlarınız varsa, bakın 8. ev sadece ameliyat vesaire demek değil, aynı zamanda parasal konuları da temsil eder. Hemen size şurada şu kırmızıyla görünen karşıt açıyı göstermek istiyorum. Demek ki parasal konularla ilgili de bir hareketlenme var. Şimdi benim size tavsiyem ne olacak? Retro hareketler özellikle Ekim-Kasım'dan gelen, Ekim-Kasım'dan beri süre gelen veya o dönem başlayan bir alacak verecek durumunuz, bir borcunuz varsa onları ihmal etmemenizi tavsiye ediyorum. Ekim'e kadar, Ekim 23'e kadar bu borç durumlarını, kredi durumlarını bitiriyorsunuz. Yeni kredi çekmemenizi tavsiye ediyorum. Mart 8'de bu ara böyle bir kredi durumuna da yönlenebilirsiniz. Tabii ki söylediklerimiz hiçbir zaman yatırım tavsiyesi değil, tamamen astrolojik yorumdur. Bunu da ilave etmek isterim. Mars'ın 8. evdeki konum Neden kredileri ve kredi kartlarını da anlatır aynı zamanda? Çünkü 8. ev bakın 7. ev ortak, 8. ev ortağın parası demektir. 8. ev dışarıdan gelen para demektir. 8. ev bizim aslında emek sarf etmeden aldığımız para demektir. Bu ne olabilir? Miras olabilir, nafaka olabilir, bir mahkeme sonucu alacak verecek durumları olabilir. Ama ben ikinci evde de bu karşıt açıdan dolayı gündeminizde de biraz para konuları olduğu için bunun biraz sizin iradenizle elde etmeye çalıştığınız ve koparmaya çalıştığınız bir para olduğunu düşünüyorum. Koparmak derken şunu kastediyorum. Yani sizin emeğinizle almak istediğiniz bir para ama çalışarak değil. Peki bu nedir? Çalışarak olmuyor. Bir şekilde almak istiyorsunuz. Bu parayı biz şu anda kredi diyoruz. Kredi, kredi kartı. Aslında mesela bir kredi kartıyla alışveriş yapıp bunu taksite böldüğümüzde olmayan bir parayla biz alışveriş yapmış oluyoruz değil mi? Bunu hepimiz kullanıyoruz. Ama sizin burada birazcık temkinli olmanızı tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü bakın burada bir de kare açımız var. Şimdi karşıt açı direkt çok fazla olan yaşatmaz. Eğer sadece karşıt açı olsaydı derdim ki belki böyle bir düşünceniz var veya işte alacak verecek konularında bir denge oluşturmayı düşünüyorsunuz. Ama kare açı işin içinde olduğu için işte burada kadersel olaylar devreye giriyor. Olay diyoruz kare olduğu için, kadersel diyoruz kuzey ay düğümü burada olduğu için. Hiçbir şeyi bakın hiçbir şeyi göstermeden ve dayanak sunmadan söylemiyoruz. Yani onun için bilmiyorum, kanalı takip edenler bilirler. Umarım takip etmeye de devam edersiniz. Onun için gerçekten izleyicilerimiz de bize teşekkür ediyor. Biz de onlara teşekkür ederiz. İzlediğiniz ve destek olduğunuz için. Şimdi Kuzey Ay düğümü ve Jüpiter'in kavuşumu özellikle bugün, tam da bugüne bakıyoruz. 25 Mayıs'a. Kuzey Ay düğümü Jüpiter'in kavuşumu güzel bir enerji. 5. evinizde. Bir kere bugün yaşam enerjiniz yüksek olabilir. Kendinizi böyle daha özgüvenli hissedebilirsiniz. Aşk anlamında eğer sevdiğiniz ve aşık olduğunuz bir insan varsa onunla flörtleşme durumları olabilir. Ama tek bir şey bozuyor. İşte bu Mars karesi. O yüzden dedik dikkatli olun. Şimdi baştan zaten yatırım tavsiyesi değildir dedik. Bunu tekrar söylemek istiyorum ama şöyle bir durum var ki bu 8. evdeki Mars 5. evde etkileşimi, 5. ev biraz da riskli yatırımları, eğlence üzeri yatırımları da anlatır. O yüzden riskli yatırımlar sırf böyle kendi hobileriniz demeyelim ama yani anlık zevkleriniz için kredi çekme, kredi kartına fazla yüklenme durumları olabilir bugün için. Özellikle tekrar buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki bir şekilde hani hepimizin hayatında olan bir durum ama bunu biraz daha temkinli kullanabilirsiniz. Daha iyi olur demek istiyorum. Çünkü Plüto retrosu bittiği andan itibaren yoksa orada bir sıkışma yaşarsınız. Ne zaman yani? 2 Mayıs'ta bu borçlar sonradan başınıza dert olabilir. Lütfen dikkatli ilerleyelim demek istiyorum.
Evet, genelde oğlakların bu parasal konularla ilgili aynı zamanda eğer varsa çocukları, tabii bakın bunu da söylemek istiyorum. Eğer evliyseniz çocuğunuz varsa 5. ev çocuğu da anlatır. Çocuklarınız için de ekstra bir harcama çıkabilir. Veya çocuklarınızın sağlığıyla ilgili gündemleriniz olabilir. Orada da tabii yani şöyle ekstra harcamalar çıkabilir. Orada tabii engellenemez bir durum. Eğer sağlık için harcanıyorsa bunda sorun yoktur. Ama ben yine de bu dönem ekstra gelir kaynaklarına dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Mars 2-8 aksında ilerlediği zaman maddi kayıplar, maddi riskler her zaman vardır. Şimdi haritada ne varsa onu yorumluyoruz. Örneğin ben size dikkat edin, evlilikten çok fazla bahsetmedim. Evet, Venüs transit, Venüs 7. evde ilerliyor. Ama biz Kuzey Ay düğümü neredeyse transit daha çok oraya ve oranın açılarına bakıyoruz. Ki zaten Mars-Plüto karşıtlığı ve bakın şu kare açı bu hafta boyunca çok önemli. Evet sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar. 28 Mayıs'a doğru şöyle bir ilerleyelim, hafta sonuna doğru. Evet, seçim günü 28 Mayıs biliyorsunuz. Öncelikle hepimiz için adil ve hayırlı bir seçim olmasını dilerim. Seçim günü umarım sizin için de güzel, trafiksiz bir gün olur. Ay Başak'ta ilerleyecek seçim günü 9. evinizde ilerleyecek. Biraz tabii felsefik yaşamı böyle sorgulayan bir yapınız olabilir o gün. Özellikle Merkür'le de güzel bir açısı var. Düşündüklerinizi yazabilirsiniz, kağıda aktarabilirsiniz. Onun için güzel bir pozisyon. Aynı zamanda bakın şu aralar Jüpiter'in, Merkür'ün, Uranüs'ün, Kuzey Ay düğümünün 5. evde ilerlemesi size kadersel bir aşk da getirebilir. Bunu da söylemek istiyorum ben oğlaklara. Bazı kadersel durumlarda olabilir açıkçası. Evet sevgili oğlak ve yükselen oğlaklar. Bu haftanın yorumları bu şekilde. Bir sonraki haftada veya ay yorumlarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.